Hepinize mutlu pazarlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi markete gidiyorum. Hava çok sıcak. Vallahi artık şeye geçtik, terliklere geçtik. Bir tane de elbise giydim üzerime. Ee, vallahi o kadar çok sıcak ki dayanılır gibi değil. Bugün de L G S sınavı var. Dur bakayım. Birileri var mı? Yoksa konuşamıyorum. Bugün L G S sınavı var. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Her yer tıklım tıklım bugün. Arabalar full. Çünkü etrafımızda çok okul olduğu için epey bir kalabalık yani. Şimdi markete gideyim. Ee, şey yapacağım. Tost yapmayı düşünüyorum. Bugün canım istedi böyle. Arkadaşım var Çağla diye. Dün bana fotoğraf atmış. Gecenin bir köründe tost yiyor. O yüzden ben de ay dedim kız, yani dün geceden beri aklıma soktun dedim. Bugün şöyle güzel bir tost yapmak istiyorum. Yani bugün tost günü kahvaltıda. Çayımı da demledim. Şimdi marketten gidip ekmeğimi falan alayım. Ondan sonracığıma tostumuzu yapalım. Kaşar. Hiçbir şey kalmamış. Aa, nerede? Şunu alalım bari. Çocuklara da süt alayım. Başka bir şey almayacağım.
Boncuk. Boncuk beni mi karşılıyorsun ama sana mama yok.
Anne bana bir şey aldın mı?
Süt aldım anneciğim.
Meyve suyu alsan daha iyi olurdu.
Onu da alırız aşkım.
Meyve suyu var burada.
<laughs> Var mı?
Var var. İşte.
Ay, nerede? Aa evet, kalan bir meyve suyu var.
Al al. Hem de şeye koymuşum bunu biraz.
Niye?
Dolaba. Ay döküyorsun.
Evet arkadaşlarım, şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bir tane tost ekmeği aldım. Ee, ne kadardı? Bu kırk bir lira olmuş anne. Tost ekmeği bile ya. Tost ekmeği.
Doğrudur. Pahalı, çok pahalı.
Bir tane ekmek aldım her şeye rağmen ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra çocuklara süt aldım. Ada bu sütü kahvaltıdan sonra içeceğiz, tamam mı? Hı. Sonra bir tane kolat peyniri aldım. Kolot peyniri. Ee, kaşar peyniri yoktu. Bu da çok güzel eriyor. Hem de mıhlamalarda da kullanıyor. Ay bir gün de mıhlama yapalım ama bu sıcakta şimdi kaşınırız maşınırız. En iyisi tost. Ee, kolot peyniri aldım. Bu da yüz otuz dokuz liraydı arkadaşlarım. Ee, benim oğlan sucuk yemediği için tostun içerisinde bir tane ona salam aldım. Bunlar da işte yirmi bir lira falan civarındaydı. Toplam şu kadarcık şey iki yüz yirmi lira tuttu arkadaşlarım. Yani şu tost ekmeği, bildiğiniz süt. Hadi bu tamam yüz otuz dokuz lira da toplam iki yüz yirmi lira tuttu. Neyse şikayet etmiyorum. Harcadıkça geliyor, harcadıkça geliyor, <laughs> harcadıkça geliyor diyelim. Şikayet edersek önümüze set vurmuş oluruz. O yüzden para bizi seviyor. Bolluk bereketimizi kendimize çekiyoruz. Bunu canı gönülden diliyoruz. Şimdi tost zamanı. Tostunu yapıyorum. Abine söyle bakayım. E, salamlı tost yapıyor abi de ketçap sıksın mı annem de?
Tamam. Bir mi çekiyorsun?
Evet.
Ah.
Böyle süt almakla iyi yapmışsın.
Hmm.
Daha iyi. Tabii sen mi yapıyorsun? Ben Sinan, Sinan'a sonra yapayım.
Şimdi onlara yapayım. Tamam.
Kapatma.
Umutcan. Ke, e, ketçap sıkayım mı? Salamlı. Tamam. Kaşarlı salamlı mı istiyorsun? Tamam. Ketçap sıkayım mı? Tamam o zaman. Ada sana sıkıyorum. Değil mi aşkım? Tamam. Şimdi.
Ben kaşar istemiyorum anne ama.
Tamam aşkım.
Bu senin.
Merhaba arkadaşlar. Annem bana tost yapıyor, farkında mısınız?
Seni yerim, yerim, yerim. Ya sen alıştın mı arkadaşlarına?
Hmm.
He? Seviyor musun arkadaşlarını? Bugün ne günlerden? Pazar.
Pazar
Baban izinli.
isimli
Ne yapacağız biz?
parka gideceğiz ve sen bana su yapacaksın öğlenleyin.
Heh. Öyle mi? Tamam. Biraz daha geçsin, tamam mı?
Aa, tamam.
Hı. Şimdiki.
Ha?
Desen.
Olsun, bu olsun.
Unuttuk Beseli anneciğim.
Bu da güzel, ne olsun.
Tamam. Şimdi. Ne yeter yavrum?
Yetermiş.
Şimdi.
Neyse o benim.
Evet.
Boncuk mu yapıyor? Boncuk mu yapıyor onu? Ha.
Neyi?
Ne yapıyorsun?
Tostlarımız hazır arkadaşlarım.
Yapacağım.
Biri Umutcan'ın, biri de Adan'ın.
Tay.
Ada sadece salamlı yiyor.
Karıtma.
Umutcan da kaşarlı salamlı yiyor. Bugün arka balkonu tercih ettik. Burası babamın atölyesi. Gördüğünüz üzere şu duvarlarda boyalar falan filan hiç bitmez. Ee, kendisi böyle tablolar falan yapıyor. Onlar, e, onlarla meşgul oluyor yani. O yüzden e, bugün de kendisi evde olmadığı için dedik hadi ferah ferah. Değil mi? Burası hiç yani gölgelik hem daha güzel.
Çok rahat burası.
O yüzden kahvaltımızı burada edelim dedik. Hava da güzel. Yani bu taraf daha güzel. Ön taraf çok güneş alıyor. Şu an ön tarafta da ada zaten adaya su yaptım. Suyla oynuyor. Çok sıcak. Burası en güzeli. Şimdi Boncuk geldi. Boncuk gel.
Boncuk gel.
Yakalandın. Ne yapıyorsun annem? Ne? Ne? Çok mu sinirlisin? Anneanne seni yakaladı diye çok mu sinirlisin?
Ama seviyorum ben seni kızım.
He?
Ha?
Sen böyle yakalanmaya gelmiyor musun? Ay nasıl bakıyor?
Hani benim kızım? Hani benim tatlı bebeğim.
<laughs> Yeniden sokaklardayız. Bitmiyor alışveriş. Şimdi Çağrı Market'e gidiyoruz. Nasıl sıcak anlatamam. Adayı babasına bıraktık bugün izinli olduğu için. Şimdi anacığımla rahat rahat gideceğiz. Ay o kadar sıcak ki anlatamam size. Nefes alamıyoruz ama çok güzel hava. Ben böyle havalara bayılıyorum.
Közleri sonra içine şey koyduk. Tavuk.
Hı hı.
Onu yapalım.
Nereden alacaksın onu?
Buradan.
Ha.
Çıkması da iyiymiş.
Çıkmam bu.
Sağlam duruyor. Evet, herhalde çıkma bilmiyorum ya da yerleşecektir. Yerleşecek de olabilir.
Tamam tamam.
Daha sağlam duruyor.
Yapıyorum, yapıyorum ben. İki tanesi yirmi mi? Üç tanesi mi? Herkes kaç mı?
Evet, az zaten ama şey orta boy küçük. Şöyle alayım. Bir tane daha alayım.
Al. Hem de şey olmuyor, iyi oluyor. Bozulmadan tüketiliyor. Ay o şey sarı.
Bir tane yeter.
Evet, evet.
Ha, en güzel filizin oluyor. Gerçi Ankara'da fena değil.
Al işte bir tane.
Arbella alayım.
Ankara da güzel olur.
Tamam. Arbella, midye var. Şunu alayım. Bir milyoncuya gelmişken size şu çiçeklerin güzelliklerini göstermek istiyorum. Ya bu nasıl bir güzellik? Değil mi?
Çok güzel. Şu ne çiçeği acaba?
Çok. Vallahi inan ki bilmiyorum. Şimdi soracak kudretim de yok. Bakar mısınız ya arkadaşlar? Bayıldım. Şöyle boydan boya çiçek. Şok, Çağrı ve BİM marketine gittik. Alışveriş yaptık. Ay neler aldık. Vallahi yani en aşağı bin lira tutmuştur diye düşünüyorum.
Tuttu tuttu.
Şu anda torbaların arasından konuşuyorum sizlere ve aldıklarımı göstereceğim.
Geçti bile.
Ay bu ne böyle? Şimdi biraz domates aldık. Şöyle göstereyim. Salatalık aldık arkadaşlarım. Anne şunu vereyim sana. Heh.
Yer bir şey diyeceğim.
De canım. Mantarı şey yapacağım. Tabii ki tabii tabii tabii. Şu işte şeyden aldık. Pekmezimiz bitmişti. Yeniden aldık. Ondan sonracığıma yoğurt aldık misin. Şöyle bir yandan da dolaba koyuyorum rastgele. Hazır patates aldık arkadaşlar. Bunu böyle tutayım. Ee, size şey göstereceğim. Bir dakika.
Boncuk etrafında dolaşıyor.
Olsun. Ha, mamasını istiyor değil mi?
Yaş mamayı istiyor.
Bu nereden gelmiş?
Aha, yaş mama.
Amasya mıydı?
O evet.
Sabahleyin dolabı açtım. Eşim getirmiş. Şöyle bir mantar kocaman. Ee, bunun gibi iki ta-, yani iki poşet getirmiş. Tabii bunların hepsinin tükenmesi lazım. Bu Amasya'dan gelmiş. Bir arkadaşı getirmiş. Dedim zehirlenmeyelim. Yok canım dedi. Dün ben yedim dedi. Şimdi bunu işte ayıklayıp fırında yapacağız. Ee, onun dışında İşte hazır patatesi onun için almıştık. Ondan sonra yanına da birazcık makarna yapıp bugün Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz yani. Çok şükür diyelim. Yağı aldık. Sole'nin iki litrelik seksen lira mıydı? yetmiş dört liraydı.
O heh.
yetmiş dört liraydı. Ondan sonra Lucy'nin vişne suyunu aldık. Şu ekmeği şu tarafa koyalım. Çok şey oldu. Sonra bir tane şampuan aldık. Kuşumuza ballı yem aldık. Bana fırça lazımdı. Terası temizleyeceğim işte. Onu aldım. Kırmızı biber ne kadardı? elli.
Söylüyorum biraz düşmüş elli liraydı.
elli liraydı. Kapya biberi aldık şöyle. İşte roka aldık. Benim adam seviyor bunu. Bende iş yok. Makarna aldık bir paket. Kedimize mama aldık.
Hı, onu bekliyor.
Boncuk.
Gel Boncuk al.
Boncuk gel mama gel.
Burada zaten.
Ay neredesin aşkım?
Gel gel. Gel.
Burada mısın? Gel.
Gel. Boncuk al. Al.
Bir tane yüz maskesi aldım arkadaşlar. Bu da yine aloe veralı.
Gel. Bak bak.
Aloe veralı mı? Dur bakayım. Salatalık özlü. Pardon, yanlış olmasın. Bunları böyle arada kullanıyorum. İyi oluyor. İki paket orman meyvelerinin sosundan alıyor. Çocuklara biraz işte çerez aldık. Şuraya koyayım. Ay bu ne?
Yok yok.
Amma çok aldık.
Yani ama ihtiyaç.
Öf, çok sıcakladım. O kadar sıcak ki anlatamam. Ee, bugün mantar olduğu için kız bizim kız yemiyor. Nugget aldık onun yerine. Nugget yesin diye. Arada alıyoruz zaten nugget'ı da. Yağımız yoktu. Tereyağı aldık. Ondan sonra ve en son olarak değil mi? Evet, en son olarak iki kiloluk toz şeker aldık.
Toz şeker.
Bu ne kadardı?
O da altmış.
Ah, elli iki.
elli iki değil.
E, öyle miydi?
Ben altmış gördüm. Tabii canım, ne elli ikisi?
Tamam, altmış lira diyelim. Şuraya ben fişlerini hatta koymuştum.
Sen bak bakayım.
Heh. Çağrı'dan dört yüz elli beş liralık bir alışveriş yapmışız arkadaşlar. Maşallah. Şok'tan yüz elli yedi liralık alışveriş yapmışız arkadaşlarım. Bim'den de yüz altmış altı liralık alışveriş yapmışız. Hemen hemen yedi yüz sekiz yüze gelmiş alışverişimiz.
Bin lira koymuştum diyorum sana ya.
Çok şükür.
Nerede?
<laughs> Ay vallahi gülüyorum. Yapacak bir şey yok. Gülüyorum yani. Allah soframızın e, bereketini daim etsin, arttırsın herkesin.
Amin, amin.
Allah cüzdanlarımıza bolluk bereket versin.
Herkese bin versin.
Kimseyi açta açıkta bırakmasın arkadaşlar. Yaşam çok zor. Bunu her e, videomda belki belirtiyorum ama yani şu anda gerçekten alışveriş zor. Ben şimdi ne yapacağım? Teras temizliği yapacağım. Şu üstümü değiştirmem lazım. Ee, yukarı bir çıkayım bakayım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Oğlum! <laughs> Bakıyor bana camdan böyle.
Neredeymiş?
O da iyi. Camdan şeyindeyim.
Ay. Ada hasta olmazsın inşallah.
Yok canım. Ben hiç hasta olmuyorum. Hiç hasta olmam. Çok güzel. Çok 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 güzel.
Ay.
İyi ki doğdun bu. Aa, bu biraz buraya gelsin.
Şey, o şeyi de bidonda doldursana bir sana.
Hangi bidon canım?
O mavi var ya, tam dolsun.
Ha. Bir dakika ama. Şu altını şey
Tamam.
Çok
yapalım.
Sen havuza mı gir?
güzel. <laughs> Çok güzel. Anne çok güzel ya.
Evet, çok güzel değil mi?
Bak burada da şey açtı. Fasulye.
Fasulye mi o?
Aha.
Bu torba ne?
O dursun, orada şey var, domates var, onu dökeceğim içine.
He. Oh be, kendine gel teras. Yeter, çok şey yapma. Hep senin toprakların.
Olacak tabii, bak çilek var.
<laughs>
Fasulye var, domates var, biber var.
Baba bu tarafa doğru su yapsana birazcık ya.
Aman dışarıya gelmesin.
Çok güzel.
Ay iyi oldu değil mi?
Ne var mı? Tamam.
Açıldı.
Eyvah eyvah, az daha kırıyorduk bak.
Neyi?
Şeyi, salatalığı ipe bağlamıştım ya.
Çıp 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 çıp
Bak hala geliyor.
çıp çıp.
Ada.
Ha? Ne oldu?
Dur bakayım.
Çıp çıp.
Şu tarafa.
Ne taraf?
Gel bakayım. Orayı alacağız, bitecek. Otur böyle. Hasta olacağım. Ne? Hasta olacaksın. Tamam, biz de çok seviyoruz da. Böyle olmaz ki.
Hasta olma.
Ver bakayım.
Yes, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Artık üstünü de değiştireceğiz zaten.
Yeah.
Babanın şeylerini ben alıyorum bak. Suyu keseyim mi?
He?
Hayır kesme.
Suyu.
Dur bir saniye.
Kesme.
Kız dur. Aa.
O ne ya? Çok seviyorum ben o.
Burada da çılgın Necla.
Yağmur yağıyor.
Bu ne hal? Bu ne hal? Aman denize havuza gitmeden çocuk çıldırdı. <laughs> Terasımın misliği. Ay maşallah ya. İyi oldu vallahi, ben de çok sevindim. Çok mutlu oldum. İyi oldu. Burada minik bir bebek var arkadaşlar. Şu haline bakın. Bakayım şu bebeğe, bakayım. Bakmayayım mı? Seni seni. Göster bakayım. Aa, emziği de takmış, şu hale bak. Aman. Bu ne hal? Şimdi seni giydirelim. Tabii sularla oynadın oynadın. Ya şu ayıp ayıp, bu ne? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bacımlar, mantarımız pişti. Şöyle bir baksanıza, eşime man-, e, Amasya'dan getirmişler de. E, çiğsi burada. Daha bunlar fırına girecek. Pişmişi de burada. İç kısmı siyah olduğu için bu şekilde pişti. Fırında pişirdik. Kaşarladık. Ölmeyiz değil mi?
Tövbe tövbe.
<laughs> Emin olamıyorum.
Ya Neslihan,
Yani yiyeceğiz, Allah büyüktür ama.
yiyeceğin şeyi yedirtmeyeceğim bize he.
Ay bilmiyorum. Vallahi tereddüt içerisindeyim. Ee, ye bakayım.
Tamam ben yiyeyim. Hı. Hı.
Güzel mi? Tadı nasıl? Beğendin mi?
Hı.
Afiyet olsun. Tamam, mantarımızı yiyeceğiz. Makarnamız burada. Salatamızı da göstermiştim. Bize afiyet olsun. Sizlere de fikir olsun.
Patates kızartayım mı size de Hikmet?
Hakkınızı helal edin canlarım. Patates
Patates.
Bak şeyde de var.
kızartayım mı diyor annem, istiyor musun?
Ben mi?
Patates istiyor musun?
Çok şey.
Evet canlarım, şimdi oturduk. Yemeğimizi yiyeceğiz afiyetle.
Ben de kendim yiyorum.
Hakkınızı helal edin. Böyle işte mantarımızı fırında pişirdik. Roka salatamız var. Ee, normal çoban salatamız var. Makarnamız var. Allah bereket versin. Afiyet olsun Hikmet Bey. Çok şükür Allah sofralarımıza Halil İbrahim bereketi versin. Ben burada vlogumu kapatmak istiyorum. Çok yoruldum. Hala kızarık kızarık suratım zaten. E, yemekten sonra da bir çay içeriz Allah'ın izniyle inşallah. Bugün e, böyle bir vlog çekmek istedim sizlere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Sana da.
Anne afiyet olsun.
Sağ ol anneciğim, sana da afiyet olsun.
Babam bana.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.